Merhaba, ben Oktay Aydın. Bu videoda akıllı kontrol kalemini anlatacağım size. Normalde akıllı kontrol kaleminde e, kendi iletkeni, üzerimizden iletkeni alıp e, şurada devresiyle bizden üzerimizden tamamlıyor. Bu da bize şöyle bir kolaylık sağlıyor. Normal bir iletkene dokunduğumuz zaman, elimizle dokunduğumuz zaman şöyle ışığı yanıyor. Bu iletkenimizin sağlam olduğu, yani iletkende bir kopukluk olmadığını gösteriyor. Bu şekilde bir üçlü priz e, kabloyu denemek istediğimizde e, şöyle bir elimle dokunuyorum. Şuna bakıyorum. Bunda bir şey yok. Şu fazımız bu. Diğer elimle de şuna dokunuyorum. Bunda bir şey yok. Aynı zamanda topraklamamız e, şurada bu şekilde. Aynı zamanda e, bunlara dokunup şunlarda kısa devre var mı diye görebiliyoruz. E, bunu bu şekilde yapabildik. Tamam.